Arkadaşlar karşı tarafın köpekleri bu yana geldi. Sokak köpekleri. Bunlar onlara kaçıyor, onlar da onlardan. Böyle Barut'un cesaretini ölçmek için bu yana geldim arkadaşlar. Bakın. Gel, gel. Bulut'a bakın arkadaşlar. Gel kızım gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel, hayır, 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 hayır. Bakın arkadaşlar. Barut'un cesaretine bakın arkadaşlar. Bıraksam gidecek vallahi. Azap. Neymiş oğlum bunlar? Barut'un sesine bakın arkadaşlar. Bakın bakın Barut gerçekten ne kadar zorluyor arkadaşlar. Zor gücü zapt ediyorum ha. Bıraksam gidip dalacak ya. Namussuz sen daha çocuksun oğlum dur. Sen daha bebişsin ha Barut. Bunlar çok fena olacaklar arkadaşlar. Bulut'a bakın. Barut dur oğlum dur. Dur sus böyle zorlama. Tamam tamam. Barut zorlama. Arkadaşlar gerçekten zapt edemiyorum ya. Maşallahları var. Barut çok yaman olacak arkadaşlar. Gel oğlum gel. Gel benim paşam. Maşallahı var arkadaşlar bunların. İki kardeşli ikisi de maşallah çok felaket olacaklar. Bakın Barut'a bakın arkadaşlar. Bulut'a bakın. Daha 6,5 aylıklar ama nasıllar? Maşallah. Sizlere böyle bir cesaretini göstermek istedim arkadaşlar. Böyle bir akşam videosu yapayım dedim. Herkese hayırlı günler. Hayırlı akşamlar. Şu da güzelmiş yani. Ha, orada da güzel köpekler var arkadaşlar.
Görüyorsunuz arkadaşlar Barut'un cesaretini nasıl sizce? Barut canavar olacak arkadaş, canavar. Bulut da Barut da mükemmel olacaklar. Maşallah diyelim. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şöyle size bir göstermek istedim sadece. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bakın bakın beni götürecek ya. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bakın yerlere yatıyor bırak diye. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.